Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Mina Nur var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Mina Nur'la birlikte gözü kapalı en iyi çeken, en iyi resim çizen yarışması yapıyoruz. O zaman hadi başlayalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, ilk nesnemiz televizyon. Hadi o zaman başlayalım.
Hadi başlayalım. Üç deyince.
Tamam.
Hazır mısın?
Bir saniye. Kalem yok.
Kalem nerede kız?
Kalem orada.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç. Bitti, açayım mı? Sen de bitir, öyle açalım Beril.
Tamam.
Bir.
Bir saniye.
Hadi.
Bitti.
Bir, iki, üç. Sen gözünü açtın mı?
Aa, gördün mü?
<laughs> O nasıl çizim?
Arkadaşlar benimki böyle oldu.
Beril seninki daha çok benzemiş yemin ederim.
<laughs>
Ay kayıt uçtu.
Hangisi Eslem?
E, yani Beril <laughs> istersen bu olsun. Ayaklanmış gidiyor televizyon. O zaman Beruş'a bir yıldız veriyorum.
Ben de koyayım oraya kendi kağıdımı. Evet,
Hadi bir.
evet arkadaşlar, şimdi sıradaki nesnemiz bulut.
Sıradaki nesnemiz bulut. Hadi başlayalım.
Hadi o zaman çizelim.
Hazır mısın Beril?
Hazırım.
Üç, iki, bir, başla. Ha, doldu.
Benimki bitti.
Bir, iki, üç. Aa.
Aa!
Ama ikisi de olmuş.
Ben nasıl gözüm...
Bir dakika, seninki daha güzel olmuş. Ben çizginin üstünden tekrardan geçtim.
<laughs>
Benim resim çizmek için biraz fazla çalışmam gerekecek galiba.
Evet. Gene ben kazanıyorum.
Yine Beril'e koyuyoruz artık.
O zaman o zaman diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki nesnemiz bardak.
Bardak. Hadi başlayalım.
Hadi çizmeye başlayalım.
Hazır mısın?
Hazırım ben.
Dur, kalemi bulamadım. Üç, iki, bir.
Bir.
Kalem kırıldı Beril.
<laughs>
Yok, kırılmamış. Kağıt yırtıldı. Açıyor musun artık?
Evet, benimki bitti.
Gitti kağıt gitti.
Bitti. Bir, iki, üç.
Kağıt yırtıldı.
Benimkine bak. Benimki böyle oldu.
Silindire benzemiş birazcık.
Arkadaşlar benim bardağım böyle oldu.
Bunun ikisi de olmadı bence Beril.
Evet, o zaman.
Altında <laughs> bunda.
<laughs>
Tersine çevir. En son bir daha bardağa geçeriz o zaman.
Tamam. O zaman ben de koyayım kendimkini. Evet arkadaşlar, şimdiki nesnemiz makas.
Makas.
Hadi o zaman başlayalım. üç, iki, bir.
Dur. Hayır.
Başla.
Başla. Tamam.
Ay, kararsız kaldım. Tamam.
En son nesne bence bu oldu Beril.
Evet. Benimki bitti.
Bekle dur. Benimki de bitti.
bir, iki, üç.
Ben niye tutturamıyorum bunu? Çok kötü oldu.
Benimki de böyle oldu. Bence
Ben niye <laughs> tutturamıyorum bu işi?
Bence Minanur'unki daha çok benzemiş. Benimki iki tane kulaklığa benzemiş. Kablosuz kulaklığa.
Şurayı biraz daha alsaydım biraz daha benziyordu.
Ya benimki şeye benzemiş.
Kalem uçtu yere Beril.
Benimki kablosuz iki tane kulaklığa benzemiş.
<laughs> Yok yok, ben seninkini ilk gördüğümde şey böyle çevirdiğimde kiraza benziyor. Böyle çevirdiğimde fiyonga benziyor.
<laughs> Hayır, öyle çevir.
<laughs> Makasa benzemiyor.
Ben böyle bir şey diyeceğim.
Tıkı tıkı. O zaman ama benimki hiç olmadı.
Bakın benimki böyle keser.
Nasıl oldu?
Bence Minanur'unki, o yüzden Minanur'a yıldız. Arkadaşlar bardağı yapamadığımız için bardağı yeniden yapıyoruz. Hadi o zaman başlayalım.
Başlayalım.
üç, iki, bir.
İki, bir, başla.
Ben başla demeden başladım senin. Bu sefer daha güzel yapacağıma eminim. Benimki bitti.
Benimki de. Bir, iki, üç.
Bu sefer benimki daha çok benzemiş.
Evet, bu sefer seninki daha çok benzemiş.
Arkadaşlar bu sefer benimki daha çok benzemiş. Bakın.
Biraz silindire <laughs> benzemiş.
Yo, silindire benzemedi. Bu sefer altını bak ne yaptım.
Diğeriyle bu aşırı aynı olmuş resmen. <laughs>
<laughs> Benimki daha güzel oldu. Hatta ben altını şey yapmışım.
Evet.
Kare yapmışım.
Oscar yapmış, anlamadım ben.
Hayır bak şey yaptım. O, o yüzden bana yıldız koyuyoruz. O zaman arkadaşlar diğer roundumuza geçelim. Evet arkadaşlar şimdiki papatya, evet papatya.
Sıradaki resmimiz papatya. Onları çizemedik ama bakalım.
Haydi başlayalım.
Bir, iki, üç.
iki, üç, başla.
Bir saniye, ben yanlış başladım. Geçe, bu arkasından yapabilir miyim?
Hı hı.
Tamam.
Benimki bitti Beril, bekliyorum.
Tamam, ben yanlış yaptım, o yüzden arkasına geri bak yaptım. Arkasına yapıyorum. Bir şey.
Hadi.
Bitti. Bir, iki, üç.
Üç. Aa. Benim aşırı fazla çalışmam gerekiyor.
Minanur neredeyse kalp. Minanur neredeyse kalp yapacak. Kalbin yarısını yukarıya yapmışsın.
Beril, bunu nasıl yapıyorsun sen? Peki izleyince göreceğiz.
Benim yüzüm kapalı. Arkadaşlar benimki böyle oldu.
Yine Beril kazandı. <laughs> Hayır gösterme.
Minanur'unki de böyle.
O zaman durum.
Bakın arkadaşlar, kalbin yarısı burada, yarısı aşağıda.
Aslında onlar <laughs> Yaprak da sözde ama.
Evet, gene ben kazandım. O zaman ne diyoruz? Kanalıma abone ol.
Bir dakika dur dur. Bir dakika dur. Şu şekilde.
Bu arada böyle de yapmıştı.
Listemiz dörde gidiyor.
Artık çıkartabilirim göz bandıyı.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kanalımı aşağıda yazarsın.
Kanalıma yazarım, evet. Linkini de koyarım.
Linkini de koy.
Arkadaşlar kanalıma
Beril'in kanalına da abone ol. Ay aşağı düşüyordum. <laughs> O zaman görüşürüz.
görüşürüz.